yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Büyük zaferlerin taçlandığı, bağımsızlığımızın simgesi, umudun, azmin, inancın ve yeniden doğuşun tarihidir. Türkiye'nin kaderinin değiştiği onur günümüzdür. Cumhuriyet, asil bir milletin şahlanışı, bir devrin başlangıcının adıdır. Emperyalist bir zihniyete başkaldırı, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefidir. Bir asra bir kala, Cumhuriyetimizin banisi, Kurtuluş Savaşımızın muzaffer komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz. Milletimizin gurur günü olan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.